Selam canlar, hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir. Dilerim böylesinizdir. yirmi, e, pardon on altı yirmi iki Ekim haftası balık burçlarımız, yani yükselen balık, ay burcu ve güneş burcu balık olan arkadaşlarım için tarot açılımınızı başlatalım. Bu hafta sizi neler bekliyor balıklar? Hemen siz de niyetlerinizi alın. Ben de niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Okumamız, açılımımız bitene kadar dedikten sonra canlar hemen başladık açılımınıza. on altı yirmi iki Ekim haftası sizin tarot açılımınızı başlatıyoruz. Can kuşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatınızda bir ara bozucu, bir kurnaz insan var sizin. Ve bu kurnaz, ara bozucu insanlar yüzünden kısıtlandığınızı düşünüyorsunuz. Ve bunlar hep önünüze, yolunuza engel olduğunu düşünüyorsunuz. Böyle bir e, süre ve zaman içinde geçiyorsunuz. Bu insanlara, bu kişilere dikkat etmeniz gerektiğini bilincini veriyor bize kartlarımız. Ve sizler çözüm arayışında oluşunuzla bu insanların size yaptığı haksızlıklar ve ara bozucu kimselerden dolayı sizler bir çözüm arayışındasınız. Devam edelim bakalım. Tamamen açtık canlar kartlarınızı. Şimdi devam ediyoruz. Evet, ara bozucu kimselerden kaynaklı artık bir durumunuzu sona erdirmek ve nihayet özgürlüğünüze kavuşmak istiyorsunuz. Yeni bir mutluluk fırsatı hayatınızda çıkacak, karşınıza çıkma olasılığının yüksek. Geçmişi arkanızda bırakırsanız bu ara bozucu insanlardan da kurtulabilirsiniz dedi. Ve e, geçmişinizi arkanızda bırakırken de çözüm arayışına giriyorsunuz. Kapıyı açacak olan anahtara sahip olan sizsiniz. Bir mevzuyu çözüme kavuşturmak adına akıllı bir yatırım yapacak, akıllı bir plan yapacak, sabırlı olacak ve bu sabrınızın semeresini almayı bekleyin yeter ki. Yeter ki sabrınız, sabırlı olun, beklemeyi bilin. İlerlemelerinizi değerlendirin ve bir sonraki girişiminiz için planlar yapın. Çünkü amacınız var. Bir amacınız uğru, uğruna uğraşıyor ve çabalıyorsunuz. Pes ederseniz hayatınızın dönüm noktasını yaşarsınız. Ama pes etmeden bu akıllıca yaptığınız ilerleyişiniz her neyse, bu çözüm arayışında olduğunuz o durum her neyse vazgeçerseniz kaybeden siz olacağınızı söylüyor. Ve kurnazlık yapan insanları da hayatınızdan çıkarma ve bunları öğrendiğiniz ve bildiğiniz o bilgeliğe varmış olan sizler Bir takım kendinize ve sevdiklerinize de iyi davrandığınız ve bakacağınız. Her şeyi daha güzelleştirmeye ve yeteneğine sahip olan balık burçları pratik ve akıllıca ilerlemek istediğinizi, ekilmiş tohumlarınız artık filizleniyor, umutlarınızı çiçek açtırıyor, canlandığınızı ve yenilendiğinizi hissettiğiniz bir dönem içindesiniz. Evet, kutlama zamanı. Sizin partnerinizle aranız açık. Ee, eski partnerinizi tekrar size gelme ihtimalinin yüksek olabileceği kadar çok çalışmanın karşılığını da alınacak bol bir ödülünüz söz konusu. Sizi sıkan durumlardan artık kurtuluyorsunuz bu hafta dedi. Ve kutlama zamanı neden? Çünkü tutku çalıştırdığınız bir kişi var. Tutkusal anlamda iki tarafta birbirine çekildiğini, ruhsal bir çekinme yaşadığınızı söylüyorsunuz. Cinsel çekiminiz yükselmiş bu kişiye karşı. Çok arzuluyor ve güçlü isteğiniz var bu kişiye karşı. Aşkı, tutkuyu, şehveti ve ihtirası sadece bu kişiyle yaşamak istiyorsunuz. Çünkü kendinizi ve sevdiklerinizi artık kendinizi bu sevdiğiniz insana adamış ve tamamen adamak istiyorsunuz. Artık gelmesi için dört gözle beklediğiniz bir e, bu kişiyi tutkunuzla çok fazla gündeminizde oluşunuz da söz konusu. Kısıtlandığınız bir durumunuz, bir olayınız, bir gözyaşınız var. Bir fanusun içinde kendinizi bomboş hissettiğiniz, hiçbir şeyden zevk almadığınızı düşündüğünüz bir takım olaylarınızdan kaynaklı sessiz meditasyonla kazanılan aslında bir içgörünüze sahipsiniz. Ara vermeye veya daha çok uykuya ihtiyaç duyan siz balıklar stresten uzak durmaya çalıştığınız şu haftada karanlığın ardından bir doğan güneşiniz söz konusu. Artık eşit davranmak istiyorsunuz, dengeye gelmek istiyorsunuz. Erilseniz eril, dişilseniz dişil enerjinizi, o dengeyi kurmayı yeğlediğiniz, yapılacak o kadar çok şey var ki hayatınızda. Ayrıntılı bir plan yapacaksınız. İyi bir tarafın, yani iyi biri tarafından da koruyup kullandığınız bir hafta sizi bekliyor dedi. İyi bir kişi sizi koruyup kolluyor. Güven verici bir kişi bu. Anlayışlı, kendini size adamış olabilir. Size komiklik de yapan bir kişi aslında bu. Ve bunun yanında çok mutlu olduğunuzu, bolluğu, bereketi yaşadığınızı düşünceler içinde olan sizler artık kara bulutları dağıtıyorsunuz. Sizin bu bulunduğunuz e, bu sessiz meditasyonda kazanılan, kazanılan içgörüleriniz varsa, ara verdiyseniz hem işte hem aşkta artık o kara bulutları dağıtıyorsunuz. Belirsizlikler hayatınızda netleşiyor. Yöneten olarak sizler hayatınızın direksiyonunun başına geçecek, neşe ve mutluluğunuzu e, an be an kapınızda yakalayacaksınız dedi. Artık bu kısıtlamalardan, kurnaz insanlardan, ara bozucu kimselerden kurtulacağınız, kurtulmak istediğiniz ve kurtulduğunuzu bilincine geldiğiniz bir hafta. Amacınızdan kesinlikle vazgeçmeyin. Ne gibi amaçlarınız varsa bunlardan vazgeçmeyin. Vazgeçtiğiniz an Daha çok psikolojikmen çöküntü içine gireceksiniz ve o zirvenin gücünü tadamayacaksınız. Kendinize ve sevdiklerinize artık zaman ayıracaksınız ve her şeyi daha güzelleştirme yeteneğine pratik bir kaf-, e, pratik ve akıllıca ilerleyiş sizin için söz konusu. Çözüm arayışında olan siz balıklar, bir mevzuyu çözüme kavuşturmak için bu hafta sizler eli kolu sıvamış ve bunun üzerinde uğraş veriyorsunuz. Hayallerinizdeki eğitim, eğitim için adım atabilirsiniz bu hafta canlar. Bu zamanda, bu dönemde. Özellikle yirmi ikisinde hayalinizde bir eğitim varsa tekrardan eğitime başlayacak olan balık burçları yirmi ikisinde özellikle adım atabilirsiniz eğitiminizle alakalı. Yalnız kalma dönemi sizin için başlıyor. Şöyle bir yalnız kalıp kendinizi düşüneceksiniz. Evet, gezip toz-, tozmak da istediğiniz bir program, proje içinde olacağınızı ama şimdilik böyle bir yalnız kalıp, e, neyi doğru yapayım, neyi yanlış, na-, neler yapmalıyım bir proje içinde olduğunuzu görüyorum. Sosyal çevreniz ve arkadaşlarınızla yapacağınız tüm organizasyonları, e, biraz iptal edin. Biraz böyle bir durun. Çünkü sizin yararınıza olmayacak. Biraz üzülebilirsiniz dedi. Özellikle sizler için artık karanlığın ardından doğan güneş sizi kat be kat mutlu edecek. Bir aydınlanma yaşayacak, yapılacak çünkü çok şey var hayatınızda. Ayrıntılı bir plan yapacak, iyi bir tarafın, iyi bir tarafından da koruyup kullandığınızı bilin canlar. Artık bir durum neyse bu durum hayatınızdaki o sona eriyor ve nihayet özgürleşeceksiniz. Önünüze yepyeni bir mutluluk fırsatı çıkacak. Geçmişi de yeter ki arkanızda bırakın. Yeter ki arkanızda bırakın ki kutlamaya değer zamanlar sizi kat be kat bekliyor dedi. Aldık, kabul ettik bu balıklar. Sizin de açılımınız bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.